Merhaba arkadaşlar, ben Sedat. Bugün sizlere AMD ekran kartlarında kaydetmeseniz bile geçmişe yönelik olarak sanki kaydetmişçesine kayıt almayı göstereceğim. Aslında kayıt alma demeyelim buna, kaydetmeden kayıt alma diyelim. AMD ve Nvidia'nın bize böyle bir güzelliği oldu. RX ekran kartlarında ve AMD'de RX ekran kartlarında ve Nvidia'da 1000 serisi kartlarda bu özellik mevcut. Öncelikle AMD için bir video çekmek istedim. Nvidia'yı da ilerleyen günlerde çekeceğim. Şimdi oyuna girdik. Çok güzel bir an yakaladık. Bir headshot attık. Veya çok tuhaf bir an yakaladık. Bu anı kaydetmeyi unuttuk ve dedik ki keşke kaydetseydim. İşte burada bizim yardımımıza AMD ve Nvidia'nın anında yeniden oynatma özelliği geliyor. Şöyle ki kaydetmenize gerek kalmadan geçmişi kaydetmeye yarıyor. Son 20 dakikaya kadar buna izin veriyor ve herhangi bir FPS kaybı yaşamıyorsunuz. Sanki kayıt almıyormuşçasına oyunun performansı düşmüyor. Biliyorsunuz herkes kayıt alacak diye bir şey yok. Herkes unutabiliyor. Kimisinin ekran kartı performansı çok güçlü olmuyor. Kimi oyuncunun ise hard disk alanı çok yetersiz oluyor. Örnek diyorum mesela 5M'e girdiniz. 5M'de bir örnek daha veriyorum <laughs> tabii ki. 5M oynuyorsunuz. Biliyorsunuz destek meslek <laughs> muhabbeti çok oluyor. Onu şöyle yapıyorsunuz. Adam işte dedi ki beni burada vurdu. Halbuki siz vurmadınız ve kanıtınız yok. Hemen ne yapıyorsunuz? Klavyeden Alt Z tuşuna basıyorsunuz. Alt Z tuşuna bastıktan sonra burada görüntü tekrar var gördüğünüz gibi. Buna tıkladığınız anda size ilk defa açacağınız için bir ekran gelecek. Oradan 20 dakikaya kadar çıkartın süreyi. Herhangi bir performans kaybı olmayacak. Daha sonrasında tekrardan bu ekrana da dönmek için Alt Z'ye basıyorsunuz. Buradan görüntü tekrarı diyorsunuz. Bakın görüntü kaydedildi. Nereye? Videolara. Peki buraya nasıl ulaşacağız? Buraya bilgisayarım, videolar, Radeon Relive klasörüne giriyoruz. Burada bakın kaydettiğimiz az önceki görüntü. Hatta daha eskisini ben size göstereyim mesela. Burada daha önceden kayıt almışım.
Ekonomi fazla TR ekonomi olmazsa sıkıntı.
Gördüğünüz gibi.
Öyle.
Kaydım gayet Full HD. Hiç görüntü bozukluğu yok.
Ekonomi çok iyi yani.
Herhangi bir performans
Suriye ekonomi.
Kanka TR ekonomi olsa hiçbir şey alamaz.
kaybı yok. Bunu kalkıp YouTube'a, Twitch'te, şurada, burada, Facebook'ta her yerde paylaşabilirsiniz veya kafanıza göre isterseniz 5M'de destekte bile kullanabilirsiniz.
Aynen. Asıl hard harfi olur yani.
Bu özellik size birçok şey
Olur
Öbür serverda
kazandırır.
muymuş? Geçen gün İrfan'la
mesela su ekmekten pahalıydı.
Oyunlarınızı kaydetme ve güzel anları
Bakalım.
Oğlum burada altılı altılı satılmıyor muydu ya?
ölümsüzleştirmeye olanak sağlar.
Üçlü satılıyormuş.
Bu kadar yapacağımız şeyler arkadaşlar.
Biz orada tek
Onun dışında Nvidia kartlar için ise hemen hemen aynı. Alt Z tuşundan yaptığınız zaman sorun ortadan yine kalkacaktır. Yani kaydetme sorunu bu şekilde yapabilirsiniz. Aynı zamanda buradan Yani ekran görüntüsü alabilir. Bir video kaydet diye başlangıcı buradan kaydedebilirsiniz. Direkt başlattığınızda CTRL Shift E ile. Şu bizim asıl az önceki şey. Görüntü tekrar. CTRL Shift S'yi kullanabilirsiniz. Ama ben Alt Z yaparak bunu hallediyorum bu şekilde. Ayrıca Radeon ayarlarından biraz bahsetmek istiyorum. Masa üstüne sağ tıklayıp AMD Radeon Software simgesine tıkladıktan sonra burada <clears throat> çok pardon, oynadığınız oyunları aşağı yukarı saatlerini gösteriyor ekran kartını kurduktan sonra. Bu sürücülerin olması için öncelikle en güncel driver indirmeniz gerekiyor. Yani bir önceki driverlarda alıyor ama en güncel her zaman daha sorunsuzdur. Bunu nasıl yapacağınızı göstereceğim. Öncelikle ekran kartımızın modeline bakalım. Ekran kartımızın modeli öğrenmek için bilgisayara sağ tıkla yönet diyoruz. Buradan gelen ekrandan gördüğünüz gibi aygıt yöneticisi. Buradan görüntü bağdaştırıcılar, yani şurası. Buraya tıklıyoruz. Neymiş ekran kartımız? RX 590, yani AMD. Bunu sürücüsünü indirmek için Google'a gelelim. AMD Driver yazalım. Buradan AMD'nin sitesine girelim. Siteye girdikten sonra burada mesela RX 590. Bakın benim driver'ımı tanıdı ama tanımazsa ben buraya yazıyorum. RX 590. Bunu tıklıyoruz. Büyütelim. Submit'e tıklıyoruz. Bunlara no thanks diyoruz. İşletim sistemi Windows 10 64 bit Edition. Bunu da görmek için ise bunu kapatalım. Bununla işimiz bitti. Ekran kartı modelimizi öğrendik. Masa üstünde bilgisayarın simgesine sağ tıklayıp özellikler diyoruz. Gelen pencere sizde farklı olabilir. Hiç problem değil. Bakın sistem türü 64 bit işletim sistemi. Bendeki ekran biraz farklıdır. Windows 8'de Windows 7'de biraz daha bu arayüz daha basit görünür. Burada biraz daha karmaşık görünüyor. Ama sistem türünün karşılığında ne görüyorsunuz onu indireceksiniz. Buradan bakın geldik. Buradan 64 bit Edition tıklıyorum. Bakın burada önemli nokta tarihler. 11-18-2020. Yani yabancılarda bu ay bizim nasıl buradaysa onlar da başında oluyor. Daha sonra burada gün, yıl. Ona download dediğimizde iniyor. Ben de indiği için ben indirmeyeceğim. Bunun kurulumu çok basit. İndirdikten sonra zaten sizi karşılayacak. <clears throat> Buradan install diyoruz. Ben yine de kısaca bir göstereyim başını. Ama kurmayacağım ekran kartını. Çünkü bende kurulu en son sürümü. Eğer bu kaydetme özelliği, yani Alt Z tuşu sizde çalışmıyorsa Nvidia AMD ekran kartlarında sürücünüz kurulu değildir veya güncel sürücü kurulu değildir. Birçok bilgisayarcılar bunu kurmuyor. Çok nadir bilgisayarcılar bunu kuruyor. Veya kendisi, yani bilgisayar bilgisini az veya çok bilen. Orada ben de bilgisayarcı olduğum için aynı zamanda bunu kurmaya dikkat ediyorum. Kendim de bir oyuncu olduğum için müşterilerimize her zaman en güncel driverları kurmaya çalışıyoruz. Şimdi kurulumu açacak. Bekliyoruz. Aslında bu kadar uzun sürmemesi gerekiyor. Daha önce açtığı için dosyayı tekrardan açıyor. Yani bu şekilde yapacağız. Kurulum ben size kısaca göstereceğim. Zaten çok basit, sizi yönlendiriyor. Yani yükleyelim, ileri ileri deyip yükleyebiliyorsunuz. Çok özel bir şeye gerek yok. Buradan bakın bende onar seçeneği çıktı. Çünkü bende kurulu. Yükle dediğim anda yükletecek. Daha sonra sizden bilgisayarı başlatmanızı isteyecek. Yeniden başlatmanızı. Evet, onaylayın. Sonrasında eğer RX serisi ekran kartına sahipseniz Alt Z'ye bastığınızda bu ekran karşınıza gelecek. Dediğim gibi bu ekran ilk karşınıza geldiği anda buna bastığınızda size farklı bir ekran açılacak. Orada dakika limiti soracak. Siz orada 20 dakika işaretleyin ki ne olur ne olmaz. Alt Z'ye bastığınız anda geçmişi kaydediyor. Çok güzel bir şey. Arkadaşlar kanalıma abone olabilirsiniz. Beğenmeyi, like atmayı, aynı zamanda aynı şeyler unutmayın. Bir yorum yazarsanız çok sevinirim. Bu arada ufak da olsa yayın açıyorum ama ileride ne yaparım bilemem. Twitch ve Facebook'ta MX5 Sedat diye takip ederseniz beni bulabilirsiniz. Aşağıya da linkleri bırakacağım. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.